<laughs> Ortalığı kim temizleyecek haberleri yok ha. Hepsini dağdan kurtardım ancak Allah sizlerin sayesinde. Gucci'ye bağlı çenesi kırık oldu. <laughs> Heh, toparla ortalığı. Hı. Güneş batmak üzere arkadaşlar. Geldik biraz dinlendik. Şimdi tekrar çıkacağız. Şunları biraz toparlayalım da. Bismillah. Niye batırıyorsunuz oğlum buralarla? Ver. Ver. Heh. Her taraf topla. Buraları da topla. Ben yapmadım mı? Siz yaptınız buraları. Hı. Hı. Topla şunu da. Hı. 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 Siz boş durma lan. Hı.
Hı. Hı. Hı. Hı. Abi ne gördün? Gel, gel bakayım. Gel. Bunlar yeni. Gel bakayım. Küpeleri var. Kısırlaştırmışlar herhalde, bırakmışlar. Gel. Gel, gel. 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 Gel, gel. Gel. He, gözünü biri görmüyor. Gel, gel. Gel bakayım, gel. Gel, gel. Gel arkadaş olalım. Gel, gel, gel. Dur, korkma. Gözün biri görmüyor. Bunlar yeni atmışlar. Gel, gel, gel. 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 Kurban olurum ben. Bu zaten geldi de. Ben öbür de yesin istedim. Gel, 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 gel. İşte bu kadar ya. Yani arkadaş oluruz da. İşte. Gel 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 gel. Ne oldu lan? Ha? Ne oldu? Ha? <laughs> O da anne. Ne oldu? Ha?
He. Hı. Hı. Nerede lan ekip? Ekip biraz şey geldi bana, yavan geldi. Ya Rabbi çok şükür bu anda akşam ettik. Gelin bakayım. Gelin bakayım. Hani neredeler? Ekip nerede? Ha? Neredeler? Ha? Şöyle bir içtima al bakayım, eksik var mı? Bir sayalım bakayım bir. Ha? Dur. Önce suyu. Geliyorlar mı? Ha, geliyorlar. Hele eksik lan. İçtimai bir alın bakayım lan. Kaç kişi eksik bir sayalım bir. Gel. Bak. Bir şey yok. Kuru gürültü. Çık, varırlar, koparlar, geri gelirler. Tamam. Bitti. Aleykümselam. Gel bakayım. Sen kimsin? Niye öyle üzgün duruyorsun? Bir sıkıntın mı var? Bir tarafın mı ağrıyor? Moralin mi bozuk? Gel. Su kabının biri yok. Rüzgar götürmüştür. Götürseler hepsini götürürlerdi. Çok şükür, binlerce şükür, milyonlarca şükür. Uzun zamandır alan yok. Almadı, almadılar mıydı? Dünya bizim oluyor işte. Kızım. Nereye gitti su kabı? Sen mi aldın? Gel bakayım lan, sen niye üzgün duruyorsun? Senin moralin mi bozuk? Gel.
Gel. Gel. Gel kızım. Dur. Gel. Al hadi sen ye. Bismillah. Tamam sen ye. Ben bunlara bunu veririm. Gel. Hadi ye kızım ye. Gel. Gel. Kurban olurum seni yarın. Akşam ne kadar üzüldüm. Ne oldu? Sana da üzüldüm. Orada yuvalar var ama gitmiyorlar. O yaşlı olan. Gel. Ben size ne yapacağım biliyor musun? Ee, su kabı nerede? Ben size... Dur. Ben size tavuk da vereyim. Hı. Gel. Gel bakayım. Gel. Akşam yüreğim yandı. <laughs> Gel. Su kabı nerede ama? Tamam.
Bunlar kim lan? Tanımıyorum ki. Siz beni tanıyor musunuz lan? He? İyi hızlı giriş yaptınız ha. Heh. Hem iyi hızlı giriş yaptılar ha, gerisi gelmedi. Gel. Hı. Bakalım. Dur. Eyvah. Dur. Şey nerede? Dur. Heh. Şşt, lan doğrudur. Şşt. Bundan bu geldi. Çok hızlı geldiler. Şu geldi. Gel. Ne ayıp. Ne ayıp. Ne ayıp. En akıllısı sensin. Sen ye keyfine bak kuzum. Hı, ne oldu? Gel. De su kabı yok. Heh, buldum. Ay ne kadar çöp diyenler olabilir. Burası çöp zaten. Yok bu değil lan.